Şimdi gelelim e, programın başında anons ettiğimiz bir sosyal medya fenomeninin e, Uludağ'daki Grand Yazıcı e, Oteli'yle ki en eski otellerinden biridir Uludağ'ın e, arasındaki soğuk savaşa.
İzlemişiz bunu. Evet. Evet. Evet.
Şimdi <clears throat> otel şöyle bir açıklama yaptı sosyal medyasından. Otelimizde konaklayan Buket Güler, bunun e, spiker Buket Güler'le bir alakası yok.
Alakası yok. Evet.
E, onun şeysi e, pukfashion diye bir hesabı var. Diyor ki, evet sen oku şimdi, ekranda var.
Okuyayım mı? Evet. Hız, ben hızlıca okuyayım. Tamam. Otelimizde konaklayan Buket Güler isimli misafirimiz bu sabah otelden ayrılırken çeşitli bahaneler uydurarak ödemesini yapmak e, istememiştir diyor. Ben para ödemek istemiyorum. Diğer oteller beni bedava konaklatmak istiyor. Siz benden para alamazsınız gibi çeşitli söylemlerde bulun. Harcamalarının parasını ödemek istememiştir. Kendisini biz otelimize davet etmedik. Anlaşılan sosyal medya ve takipçilerine güvenerek bu şekilde davranmayı kendine hak görmekte. Biz de böyle bir uygulamayı yapmayacağımızı söylediğimiz için sosyal medyadan bu şekilde karalama kampanyası yürütmüştür. Araştırmalarımız neticesinde kendisini tüm tanıyanlar e, bu yaptığını bir alışkanlık haline getirdiğini çok iyi bilmektedir. E, iftiraları neticesinde hukuk departmanımıza bilgi ver, e, verilmiş E, ve kendisine gerekli yaptırımlar yapılması konusunda harekete geçilmiştir. Tüm misafirlerimizin ve kamuoyunun dikkatine diyor Grand Yazıcı Otel e, yetkilisi. E, evet, burada da yazıyor.
Evet.
Sonrasında da Buket bir açıklama yapmıştı.
Şimdi sonrasında mı öncesinde mi zamanlamasına bakmak lazım.
Kısaca istersen bahset. Önce bir karaladı. Evet.
Ama önce bir e, e, karlı bir görüntünün üstüne Uludağ gör, evet bu bunun üstüne bir açıklama yazıyor.
Öncesinde bir Bursalı, evet. Bir,
E, lütfen.
çok kısa okuyayım istersen. Bir Bursalı olarak Uludağ bu sene beni hayal kırıklığına uğrattı. Pistler bakımsız, kar var ama kepçe üzerine getirilmesi lazım. Pistler hep taşlı. Yazın da iyi bakım yapılmamış. E, tesisler çok eski kalmış. E, oraya da gelip kalmanızı önermem. Genel olarak fiyatları e, fiyaskoydu benim için. Ama biz yine kendimizce tüm olumsuzluklara rağmen iyi bir vakit geçirdik diyor. Böyle bir yazı Grant, evet burada da yazıyor. Geçirdik diyebiliriz diyor.
Evet. Bir sonraki tatil şeyini, kayak tatilini Erzurum ya da Kartalkaya'da yapacakmış.
Erzurum ve Kartalkaya'dan ve Kartalkaya'dan.
Ee, Kartalkaya'da bekleriz e, Buket Aydın'ı.
Evet, buradan duyurmuş. <laughs> Evet, ama parasını ödesin.
Ee, yine arkasından şöyle bir açıklama daha var. Herkese merhaba.
Herkese evet
Hikayemde belirttiğim şikayetleri e, otele, otelle zaten paylaşmıştım.
paylaşmıştım.
Evet. Ödemeyi de gelmeden önce otele değil seyahat ajantasına yaptım.
Ve
E, e tabii ki bunların ekran görüntüleri ve dekontları mevcut. Hey magazin, hiç bana sordun mu?
Parantezi kapat.
Ali abi sordu da cevap gelmedi.
Hatta ayrıca yaşadığın, yaşadığım daha da ciddi olumsuzluklar nedir? Otele zarar vermemesi açısından tüm iyi niyetimle paylaşmadım bile.
Olumsuz.
Beni takip edenlerin zaten beni bildiğini ve benimle olduğunu mesajlarla.
Görüyorum.
Ne oluyor ya?
Teşekkür ederim demiş. Evet.
Şimdi kendisine e, ben sosyal medyasından takibe aldım. Program başlamadan önce mesaj attım. Bu konuyu biz işleyeceğiz. E, bizimle temasa geçmek istersen e, telefonum budur diye. E, sonuç itibariyle daha henüz ulaşmadı ama e, bu konuyu şu açıdan önemsedim ben.
Cevap.
E, sadece sosyal medya fenomenleri ya da fenomenimsileri değil, e, medyadan da, yani yazılı, görsel e, ve internet medyasından da e, benzer davranışlarda bulunan e, arkadaşlar var maalesef. Bu arada e, eskiden C N N'deydi, sonra Olay T V'ye geçti. Olay T V kapanınca işsiz kaldı. E, Buket Güler'e yazmışlar. E, abla bu sen misin? Yok diyor. Ne ben değilim diyor. E, pandemide Uludağ'a mı giderim diyor. E, bir isim benzerliği. E, kızın günahını almayın sakın. E, Buket Güler e, aslında açıklamayı yaparken Grand Yazıcı Buket Güler'in yanına e, sosyal medya hesabını da sosyal medyada şu hesabı e, kullanan diye yazması gerekiyordu. Ama <clears throat> yani Grand Yazıcı'nın sahibini tanırım, İbrahim Yazıcı. E, üçüncü hayatını yaşıyor. Bir bypass ameliyatı olmuştu yurt dışında. Arkasından e, böbrek nakli oldu. Bu böbrek nakli olanlara e, günde bayağı ilaç veriyorlar. Çünkü vücut e, reddediyor organı.
Evet.
Yanında bir e, pratisyen hekim doktorla yedi yirmi dört dolaşıyor. E, eski Bursaspor'un da başkanıdır. İyi bir iş adamıdır. E, yani böyle e, gazetecilere, fenomenlere falan pabuç bırakmayacak bir adamdır. Bu savaş sürer bence.